Galatasaray Real Madrid'li Marcelo ile ilgileniyor. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin alternatifi olarak Real Madrid'in yıldız sol beki Marcelo'yu kadrosuna katmayı planlıyor. İspanyol basını Real Madrid'de forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Brezilyalı futbolcunun Galatasaray'a bedelsiz olarak gelebileceğini yazdı. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin yerine Real Madrid'de forma şansı bulamayan Brezilyalı sol bek Marcelo'yu gündemine aldı. İspanyol basını Sarı Kırmızılıların 33 yaşındaki yıldız futbolcu için Real Madrid ile temasa geçtiğini yazdı. Haberde Monaco ve Inter'in de Marcelo için nabız yokladığı ancak transferde ilerleme kaydedilemediği aktarıldı. Real Madrid'in Getafe'yi 2-0 yendiği 9 Şubat'tan beri forma giyemeyen Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan Real Madrid'de bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen Galatasaray'la anlaşılması durumunda Brezilyalı yıldızın bonservisini bedelsiz alarak imza atabileceği vurgulandı. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo, İspanya'da 519 maça çıktı. 38 gol atıp 101 de asist yaptı. Kaynak Milliyet. Dünya starı Galatasaray transferini resmen açıkladı. Christian Luyindama'dan istediği verimi alamayan ve yerine ses getirecek bir transfer yapmak isteyen Galatasaray bir stoper takviyesi yapmayı kafasına koydu. İngiliz devi Arsenal'de forma giyen 33 yaşındaki stoper David Luiz, Brezilya'nın Lens gazetesine yaptığı açıklamada "Türkiye, Portekiz, İngiltere, İspanya, İtalya ve Almanya'dan transfer teklifleri aldım" dedi. David Luiz'in sözlerinin ardından teklif aldığı Türk takımının Galatasaray olduğu iddia edildi. 2021 yılının Haziran ayında Arsenal'le kontratının biteceğini açıklayan Brezilyalı oyuncu, Palmeiras'tan aldığı teklifle ilgili "Brezilya'ya dönüp dönmeyeceğimi bilmiyorum, öyle ya da böyle ama eğer ülkeme dönersem en üst seviyede oynamaya odaklanıyorum" diye konuştu. Otoriteler yaşına rağmen David Luiz'in hala çok iyi bir stoper olduğunu ve tecrübesiyle oynayacağı her takıma büyük yarar sağlayacağını kaydetti. Brezilya basınında çıkan haberlere göre David Luiz'le ilgilenen en ciddi iki ekipten biri Galatasaray, diğeri ise Benfica. Galatasaray sezon sonunda boşa çıkacak yıldız stoperi transfer etmek isterse oyuncu için bonservis bedeli ödemeyecek. İngiliz devi Manchester City'nin yıldızı İlkay Gündoğan'dan Galatasaray açıklaması.
İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City'de forma giyen Türk asıllı Alman orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan özel açıklamalarda bulundu. Şampiyonlar Ligi'ni çok seviyorum. Hepimiz sevmiyor muyuz? Benim için her zaman dünyanın en büyük turnuvası olmuştur. Kupa ve marşın ötesinde çocukluğuma uzanan anılar var. 2000'lerin başındaki Şampiyonlar Ligi gecelerinin özellikle benim gibi göçmen ailelerden gelen çocuklar için çok özel olduğunu söyleyebilirim. Kendi jenerasyonumdan birçok insan adına benzer şeyler olduğunu düşünüyorum. Demek istediğim Gelsenkirchen'de Türk ebeveynlerimle büyüdüm ve ne zaman bir Türk takımı Avrupa'da oynasa ailem her şeyi bırakır maça odaklanırdı. Hayatları buna bağlıymış gibi Türk takımına tezahürat yaparlardı. Galatasaray'ın 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazandığı zamanı asla unutmayacağım. 9 yaşındaydım. Fenerbahçeli annem dışında bütün ailem aslında Galatasaray taraftarıydı. Her neyse hepimiz finali izliyorduk ve Arsenal'i penaltılarla yendiğimizde benden 6 yaş büyük amcam İlhan gözyaşlarına boğuldu. Bebek gibi ağlıyordu. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığı an benim en iyi çocukluk anılarımdan biriydi. Kusura bakmayın ama bu UEFA Kupası'ydı. UEFA Kupası bu kadar özelken benim için Şampiyonlar Ligi'nin ne anlama geldiğini hayal edebiliyor musunuz? Daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya başladığımda bunun benim için ne anlama geldiğini hayal edebiliyor musunuz? Onu kazanmanın benim için ne anlama geldiğini. En kötü zamanlarım Almanya için mi yoksa Türkiye için mi oynayacağıma karar verme zamanlarımdı. Ergenlik çağımın sonlarındaydım. Bu yüzden bir gün büyük bir oyuncu olacağımı bilmiyordum. Kararımın yol açacağı tepkileri asla hayal edemedim. Özellikle Türkiye'de ne kadar Türk olduğumu sorguluyorlar. Ve bu çok sinir bozucu. Şeklinde açıklamalarda bulundu. Kaynak ve Baslan. Galatasaray'ın yeni başkanı Fatih Terim. Galatasaray'da başkanlık seçimine kısa bir süre kala kulislerde Fatih Terim'in adı anılmaya başlandı. Teknik direktörlüğünde UEFA Kupası zaferi ve 8 lig şampiyonluğu kazanan Fatih Terim'in bir diğer hayalinin Galatasaray'da başkanlık olduğu biliniyor. Bazı genel kurul üyeleri bu konuda tecrübeli hocaya adaylığı konusunda baskı yapmaya başladı. Bu isimlerin başında gelen Ahmet Yüce'nin Terim'le görüşmelere başladığı öğrenildi. İki isim arasından tek bir aday çıkacak. Başkanlık görevine gelirse Fatih Terim'in Sportif AŞ'nin başına geçeceği ve futbolun tek patronu olacağı ileri sürüldü. Terim başkanlık adaylığını açıklarsa listesinde Ahmet Yüce ile NEF Yönetim Kurulu Başkanı Erden Timur'un da yer alacağı öğrenildi. Yakın çevresine bu konuda kararsız olduğunu belirten Fatih Terim'in somut adım atması halinde çalışmaların hız kazanacağı ifade edildi. Ayrıca konuya ilişkin A-Spor yorumcusu Haldun Domaç, Fatih Terim 2023 yılında Galatasaray başkanlığını düşünüyor ifadelerini kullanmıştı. Fatih Terim ise 12 Ekim 2020 tarihinde yayıncı bir kuruluşa verdiği röportajda başkanlık düşüncesiyle ilgili gelen soruya, Altyapı, öz kaynak önemli ama altyapıdan önce üst yapılara bakmak lazım. Büyük resme baktığınızda kulüplerin kapısına kilit vurulması gerektiği çok açık. Diğer kulüpler farklıdır ama benim açımdan Galatasaray'ın durumu kabul edilir gibi değil. Bu laflardan da yakıştırmalar yapılacaktır başkanlıkla ilgili. Bir kez daha açık olarak ifade edeyim, böyle bir düşüncem yok cevabını vermişti. Ancak Terim başkanlığı isterse tüm camianın destekleyeceği şimdiden ortaya çıkmış oldu. Yeni seçimlerle birlikte Aslan'ın yeni başkanı uzun zamandır beklendiği gibi Fatih Terim olabilir. Fatih Terim'den yerli süper yetenek için telefon. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Aslan'ın hedefindeki isim Ankara Keçiören Gücü'nden Barış Alper Yılmaz. Fatih Terim genç yıldızı mutlaka kadrosunda görmek istiyor. Bir sonraki sezonun kadro planlamasını sürdüren Galatasaray, Ankara Keçiören Gücü'nde forma giyen 20 yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Sezon başında Erzincanspor'dan kadroya katılan Kerem Aktürkoğlu'nun gelişiminden memnun olan Sarı Kırmızılı ekipte teknik direktör Fatih Terim'den Barış Alper için hamle geldi. Ajans Spor'dan Salim Manav'ın haberine göre Terim, oyuncunun gelişimi ve özellikleriyle ilgili Keçiören Gücü yetkililerinden bilgi aldı. Sezon başında Erzincanspor'dan Kerem Aktürkoğlu'nu kadrosuna katan Galatasaray, Ocak ayında Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed gibi genç isimleri de transfer etmişti. Keçiören Gücü'nün genç milli yıldızı stili ve oyun tarzıyla Cristiano Ronaldo'ya benzetiliyor. Cimbom yerli Ronaldo'yu bitirmek için şimdiden girişimlere başladı. Kaynak Fanatik. Galatasaray paylaşılamıyor. UEFA Başkanı Alexander Ceferin, Avrupa Süper Ligi'nin kurulmasıyla futbolda büyük kriz yaşandığı bu dönemde bu kaos bizi daha güçlü yapacak, futbolu daha güçlü kılacak, hep birlikte çözüm bulacağımızdan şüphem yok açıklamasında bulundu. Ceferin'in konuşmasında UEFA organizasyonlarının Atalanta, Glasgow Rangers, Dinamo Zagreb ve Galatasaray'a ihtiyacı var sözü dikkat çekti. Bilindiği üzere son zamanlarda Galatasaray'ın adı sık sık Avrupa Süper Ligi ile anılıyor. Galatasaray'ın Avrupa Süper Ligi organizasyonuna katılması UEFA cephesini de korkutuyor. UEFA Başkanı Alexander Ceferin Avrupa futbolunun geleceğiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Futbolun yaşanan kaostan daha güçlü çıkacağını savunan Ceferin, UEFA organizasyonlarının Galatasaray'ın da içinde bulunduğu Avrupa kulüplerine ihtiyacı olduğunu vurguladı. UEFA Başkanı'nın açıklamaları tam olarak şu şekildeydi.
Bu kaos bizi daha güçlü yapacak. Futbolu daha güçlü kılacak. Hep birlikte çözüm bulacağımızdan şüphem yok. UEFA organizasyonlarının Atalanta, Rangers, Dinamo Zagreb ve Galatasaray'a ihtiyacı var. Herkesin bir şansı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hayalleri canlı tutmamız gerek. Şu anki büyük kulüpler geçmişte büyük kulüp değildi. Bencillik dayanışmanın yerini aldı. Para zaferden, açgözlülük ise sadakatten daha önemli hale geldi. Finansal fair play'i kaldırmayı planladığımız yönünde haberler okudum. Böyle bir şey olmayacak ancak sistemi yeni düzene uyarlamamız gerekiyor. Bu meydan okumalara karşı dik duracağız. Bu krizden eskisinden olduğumuzdan daha güçlü çıkacağız. Bazıları için taraftarlar müşteriye, ligler ise ürüne dönüştü. Avrupa Süper Ligi projesiyle çok büyük bir hata yaptınız. Fikrinizi değiştirmek için hala zamanınız var. Herkes hata yapar şeklinde açıklamalarda bulundu. Kaynak Fanatik.